Kanalımıza hoş geldiniz. Perşembe akşamları bizlere ekrana kilitleyen dizi Siyah Kalp dizisinin yeni bölümündeki detaylarla karşınızda olacağım. Öncelikle diziyi nasıl buldunuz, sizlere bu soru yöneltmek istiyorum. Sonuç olarak izleyici sizsiniz ve sizin düşünceleriniz bizler için çok değerli. Bu nedenle lütfen ama lütfen düşüncelerinizi söylemeyi ihmal etmeyiniz. Bu sayede dizinin gidişatını belirlemiş olacağız. Peki dizinin yeni bölümünde neler yaşanacak, dizinin reytingleri nasıl, yorumlarınızda beraber bunları değerlendirmiş olacağız. Öncelikle zaten yangın meselesinden sonra Nihayet Hanım'ı da kurtarınca Nihayet Hanım Nuh'a karşı kendine bir can borçlu olduğunu düşünecektir. Bu nedenle Nuh'un yanına almak isteyecektir. Nihayet Hanım kurtulduktan sonra Nuh'la birlikte çok iyi anlaşacaktır. Bu Sumru için pek iyi bir şey olmayacaktır. Bu arada ise Sevilay Cihan'dan ayrılmak isteyecektir. Hatta gönlünü çoktan Nuh'a kaptırmış durumdadır. Tabi bu sırada aynı şekilde Melek ve Cihan içinde geçerli ikili birbirine resmen aşık olmuş durumdadır. Lakin Cihan aile meseleleri nedeniyle Sevilay'dan ayrılamaz duruma gelecektir. Bu gidişat Cihan'ı gerçekten büyük bir şekilde sarsacaktır. Hem maddi yönden hem manen. Peki diziyi nasıl buldunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Dizinin reytingleri kötü geliyor. Eğer ki böyle kötü gelmeye devam edersen maalesef ki final yapacak. Final yapmasını istemiyorsanız diziye destek vermeniz gerekiyor. Diziye desteklerinizi ise kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlar final olmasın yazarak belirtebilirsiniz. Bu sayede final yapmasını ödemiş olacağız. Bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.